Abi bunların ikisi de hamile. İkisi de dolaba girmişler, dolaptan çıktılar. Herhalde o dolapta doğum yapacaklar. Biraz yaş mama koydum önlerine. Onları yediler. Birisi yedi, biri de yiyor. Güzellik. Ne yapıyorsun sen? Sen hep böyle doğum mu yapacaksın ha? Niye kızıyorsun bana? Bana niye kızıyorsun? Ha, niye kızıyorsun bana? Bunlar da akşam saat 5'e de bunlar doğurur. <laughs> Yandı gülüm keten helvası. <laughs> Artık pamuk eller cebe. 5 tane de arkada var. Bir de anne 6. 5 de bende var. 11. Ne yapacağız ya? Kız. Zilli. Bizi hep kısırlaştırmak lazım. Hadi afiyet olsun.